Rus basını: Turan ordusu'nun temelleri Ankara'da atılıyor. Türkiye, Kazakistan'la birlikte tüm Orta Asya'yı birleştiriyor. Yunan basını: Karar verdiler. Ankara'nın nükleer bomba elde etmesinin önü açılıyor. Enerji merkezi hamlesi Avrupa'yı ürküttü. Alman basını: Denizaltı teslimatını durdurun. Yine motor arızası. Amerika Birleşik Devletleri'nde F-35 savaş uçağı düştü. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar, bu videonun açıklamasına linkini koyduğum Son Dakika Haberleri kanalı. Abone olursanız sevinirim. Rus basınında Kazak siyaset bilimci Aynur Kurmanov imzalı çarpıcı bir analiz yazısı yayınlandı. Türk entegrasyonu veya gerçekte Osmanlı Türk seçkinlerinin Kazakistan ve Orta Asya Cumhuriyetlerini yörüngesine çekme süreci hızlandı. Erdoğan'ın son Astana ziyareti de bunun kanıtı ifadesini kullanan Kurmanov, Kazakistan'daki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin arifesinde Tokayev ve Erdoğan'ın bir yıl içinde ikinci toplantısı gerçekleştiğini ve bunun yalnızca Ankara'da varılan tüm anlaşmaları teyit etmekte kalmadığını, aynı zamanda Türk Devletleri Teşkilatı çerçevesinde ülkelerin daha fazla yakınlaşması için de baskı yaptığını ifade ederek Turan ordusunun artık bir ütopya olmaktan çıktığını vurguladı. Polit Navigatör'de yayımlanan analizin tamamı şöyle. Kanlı Ocak olaylarından ve İngiliz özel servislerinin dahil olduğu darbe girişiminin başarısızlığından hemen sonra bazıları Türkiye'nin Kazakistan'daki etkisinin zayıfladığını iddia etse de sonraki süreçler bu yanılsamaları çürüttü. Aksine egemen Kazak seçkinleri Türk-İngiliz projesini özenle uygulayan Orta Asya'daki Türk entegrasyonunun lokomotifi olmaya devam ediyor. Ukrayna Savaşı'nın başlamasından sonra bu alternatif proje, görkemli jeopolitik fırtınalara rağmen Astana'nın kendi çoklu vektör rotasını değiştirme konusunda Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütündeki isteksizliğini daha da artırmaya başladı. Rusya ve Batı arasında çıkan çatışma, Kazakistan'ın Avrupa Birliği, İngiltere ve ABD ile ilişkilerini hiçbir şekilde bozmadığı gibi aynı zamanda Ankara ile birleşme için bir tür tetikleyici neden haline geldi. Ayrıca hem Tokayev'in hem de Kazakistan Dışişleri Bakanı'nın Kremlin'in çıkarlarıyla açıkça çelişen Batı yaptırımlarını izleyeceklerini defalarca vurguladıklarına tanık olduk. Ve burada da Türk ve Kazakistan Cumhurbaşkanı'nın Ukrayna'daki olayları değerlendirirken birdenbire pozisyonlarının aynı olduğu ortaya çıktı. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın iki ülkenin Ukrayna'nın egemenliği ve toprak bütünlüğü temelinde anlaşmazlığın barışçıl çözümüne ilişkin görüşlerinin tamamen örtüştüğüne işaret etmesine şaşmamalı. Tabii ki Moskova'dan gelebilecek rahatsız edici tepkilere karşı Tokayev'in acilen kendini güvence altına almak için tüm Müslümanların sultanından güvenlik garantilerine ihtiyacı vardı. Erdoğan, eski Sovyet Orta Asya Cumhuriyetlerinin yöneticilerinin Rusya ile Çin arasındaki artan ittifak ve kaçınılmaz yeni demir perde konusundaki genel korkusundan zekice yararlandı.
Türk lider Astana'nın beklentilerini açıkça ifade ederek küresel ve bölgesel istikrarsızlık döneminde Türk devletlerinin etkileşimini güçlendirmek, dolayısıyla kardeş ülke ve Türkiye'nin stratejik ortağı Kazakistan'ın güvenliğini, istikrarını, toprak bütünlüğünü sağlamak ve ekonomik refahını artırmak gerekiyor, dedi. Ayrıca Kazakistan için Ankara ile birleşmenin kendi Avrupa entegrasyonu ve Batı ile jeostratejik bir köprünün korunması olduğunu unutmamalıyız. Buna karşılık Erdoğan, Tokayev'in gücünü artırmak anlamına gelen reformlarına açık desteğini ifade ediyor. 20 Kasım'daki erken Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin arifesinde Kazak Hanı'nın karargahının ihtiyacı olan şey tam da bu. Ayrıca Kazakistan yüksek maliyete rağmen Azerbaycan, Gürcistan ve Türkiye üzerinden Avrupa'ya hidrokarbon ham madde tedarik hacmini artırmayı ciddi şekilde umuyor. Bunun için de şu anda Güney Kafkasya ve Hazar bölgesinde birlikte hareket eden Erdoğan ve Aliyev'in arasındaki ilişkiye benzer bir konum gerekli. Bu arada Ermenistan'ın bir Türk himayesine dönüşmesi, Türk entegrasyonuna hayati önemde olan Zengezur Koridoru üzerinden ulaşım projelerine ivme kazandıracak. Dolayısıyla böylesine yoğun bir ilişkiler konsolidasyonu ve işbirliğinin gelişmesi söz konusudur. Böylece müzakereler kapsamında uydu ve izleme ve iletişim alt sistemlerinin üretimine yönelik bir mutabakat zaptı da dahil olmak üzere çeşitli alanlarda 14 yeni anlaşma imzalandı. 5 ay önce istihbarat bilgilerinin değişimine ilişkin uygun bir anlaşma imzalandığından ortak bir güvenlik hizmetleri sistemi inşa etmek mantıksal olarak şu an uykuda. Kapalı kapılar ardında Kazak askeri sanayisinin Türkiye ile işbirliği yoluyla gelişimi konusu da tartışıldı. Zırhlı araç üretim tesisi Kazakistan'da hizmete açıldı ve Anadolu dışında büyük bomba yükü taşıyan ve binlerce kilometre öteden düşmanı vurabilecek stratejik Anka İHA'ları da bir araya getiren ilk işletme açıldı. Sadece işletmelerin personeline eğitim verilmekte kalmıyor. Aynı zamanda Türk askeri üniversitelerine gönderilen Kazakistanlı subayların sayısı da artıyor. Birkaç yıldır ortak tatbikatlar ve NATO ülkelerinin oyunları çerçevesinde etkileşimler düzenlendi. Yani Kazakistan askeri personelinin düşman ittifak standartlarına göre eğitimi tüm hızıyla devam ediyor. Tek bir komuta çerçevesinde etkileşim güçlendiriliyor ve böylece ordunun ortaya çıkmasının temelleri atılıyor. Yani Turan ordusu oluşturuluyor. Şimdi bu hiç de ütopik görünmüyor ve Kırgızistan'ın ortak kolektif güvenlik örgütü tatbikatlarını reddetmesi artık tesadüfi bir eylem olarak algılanmıyor. Üstelik ilginç bir tesadüf eseri, İlham Aliyev geçen hafta Kırgızistan'ı ziyaret ederek Sadır Japarov'la kapalı kapılar ardında görüştü. Yani Türk entegrasyonunu hızlandırmak için genel plan çerçevesinde belirli bir eylem ve açıklama koordinasyonu da var. Ve tüm bunları pekiştirmek için Kazakistan'da 3700 ortak şirketi bulunan ve halihazırda 2 milyar doları aşan 61 projeyi hayata geçiren Türk sermayesine kapılar sonuna kadar açıldı.
İki ülkenin hükümetlerinin karşılıklı ticareti 5 milyar dolardan 10 milyar dolara çıkarmak için iddialı bir planı bile var. Elbette diğer ülkelerle birlikte Türk şirketleri de stratejik varlıkların geri kalan devlete ait maden işletmelerinin özelleştirilmesine katılacak. Nadir toprak metalleri konusunda Batı'dan Çin'in tekelini kırmak için Türk tarafının katılımı olmadan olmaz. Bu yüzden Türk entegrasyonu Londra ve Washington için vazgeçilmez hale geliyor. Bu bağlamda Türk Birliği'nin yeni başkenti olarak İstanbul'un himayesinde Türk devletlerinin gerçek bir askeri politik bloğunun ortaya çıkması riski çok yüksek. Orta Asya liderleri tam olarak Moskova'nın Ukrayna'daki olaylardan dolayı bu zorluklara ciddi şekilde cevap veremeyeceğini hesaplıyor. Bu nedenle Rusya bu sürece parmaklarının arasından bakamaz ve tüm bölgenin Rusya'nın kontrolünden ve etkisinden çıktığını pasif bir şekilde izlememeli ifadelerine yer verildi. Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom'un Genel Müdürü Alexei Likhachev, Sinop Nükleer Santrali ile ilgili açıklamaları Yunan basınında Ankara'nın nükleer bomba elde etmesinin önü açılıyor ifadeleriyle duyuruldu. Avrupa'daki yüzlerce nükleer santralin varlığını görmezden gelen iki yüzlü Yunan medyası Pentapostagma, Türkiye'nin giderek daha fazla nükleer yetenek altyapısı elde etmeye hız kesmeden devam etmesi, Ankara'nın asıl amacının geçmişte ortaya koydukları şey olduğunu ve 1960'lı yıllardan bu yana Amerikan istihbarat servislerinin bile raporlarında Türklerin nükleer silah sahibi olmak istediği bilgisi olduğunu ifade etti. Erdoğan bunu zaten kendisi açıkça ifade etti diyen Yunan basını, Türkiye bu bağlamda ve enerji yeterlileri kisvesi altında Akkuyu'daki nükleer santralden sonra ikinci bir nükleer santralin inşasına doğru ilerliyor. Bu Yunanistan'a karşı Türkiye'nin yakında askeri bir avantaja sahip olabileceği anlamına gelebilir. Ancak bu biraz uzun sürecek. Türkiye 2030'dan itibaren Akkuyu istasyonunun atıklarını kullanarak ilk aşamada biraz çaba sarf ederek nükleer olmayan ancak ona çok yakın yetenek ve güce sahip bir silah elde edebilir ifadesine yer verdi. Rusya Devlet Atom Enerjisi Kurumu Rosatom'un Genel Müdürü, Türkiye ile Rusya arasında Sinop'ta nükleer santral inşası konusunda istişarelerin başladığını duyurdu. Genel Müdür, Rus devlet kanalı Rusya 24'te yaptığı açıklamalarda Türkiye'nin Sinop'ta ikinci nükleer santralini kurmayı planladığını kaydetti. Ve Sinop'un nükleer iş yapan herkesin bildiği 4 reaktörlü büyük bir nükleer santralin inşası için uygun bir yer olduğunu kaydederek, gelecekte büyük bir nükleer santralin inşasını göz önünde bulundurarak başladık. Türklerle ve ortaklarımızla teknolojik ittifakların sonuçlandırılması, yatırım politikasının oluşturulması ve Türkiye'nin enerji piyasası için görüşüyoruz, dedi. Türkiye'ye kurulması planlanan gaz merkezi için Rus basını, Rusya ve Türkiye Avrupa'yı ikiye bölecek yorumunda bulunurken, Alman basını Türkiye'nin enerji merkezine dönüşmesi fikrinin Avrupa için tehlikelerini yazarak Rus basınını teyit etmiş oldu.
Türkiye'nin Yunanistan'ı tehdit ettiği gerekçesiyle Türkiye'ye denizaltı teslimatını durdurması çağrısında bulunan Alman basını, Gerd Höhler imzalı makalede Putin'den sonra Erdoğan'ın Avrupa'da her zamankinden daha büyük bir tehdit haline geleceğini, Avrupa Birliği'nin artık bunun için sınırlar koyarak kırmızı kartı şimdiden göstermesi gerektiğini savundu. Türk Devlet Başkanı Erdoğan Rusya ile kendi yolunu çiziyor. Türkiye, Batı'nın Moskova'ya yönelik yaptırımlarını görmezden geliyor. Türk şirketleri ve bankaları tarafından sistematik olarak baltalanıyorlar. Bu arada Erdoğan, Vladimir Putin'e bir dostluk jesti olarak İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya katılımını engelliyor. Türk Cumhurbaşkanı Rusya ve Ukrayna arasında arabulucu rolü yapıyor olabilir. Ancak bir Kremlin sözcüsüne göre Putin'le Astana'daki son görüşmede bundan bahsedilmedi bile. Bunun yerine Putin, Türkiye'yi Rusya'nın Avrupa'ya gaz arzı için bir merkez haline getirmeyi önerdi. Erdoğan yetkililere hemen planlamaya başlamaları talimatını verdi. Avrupa açısından bakıldığında bu iyi bir fikir değil. O zaman Avrupa hemen gaz musluğunu açabilecek iki öngörülemeyen otokrata bağımlı hale gelecek. Erdoğan göçmenleri Avrupa Birliği üzerinde bir baskı aracı olarak kullanmaya istekli olduğunu şimdiden gösterdi. Gaz söz konusu olduğunda aynı şeyi yapmaktan çekinmeyecek. Arkadaşı Putin bize nasıl olduğunu iyi gösterdi. Erdoğan, komşusu ve NATO ortağı Yunanistan'ı bir gecede aniden geleceğiz mottosuyla neredeyse her gün yeni savaş tehditleriyle tehdit ediyor. Amerikalı askeri tarihçi ve Türkiye uzmanı Gingeras bunun boş konuşma olduğunu düşünmüyor. Türkiye ile Yunanistan arasında bir silahlı çatışma sadece ihtimal değil, aynı zamanda mümkün diye yazıyor. Putin'den sonra Erdoğan Avrupa'da barış için her zamankinden daha büyük bir tehdit haline gelecek. Avrupa Birliği sonunda ona kırmızı kartı göstermeli. Türkiye tüm Avrupa Birliği adayları için geçerli olan Kopenhag kriterlerini uzun süredir karşılayamadı. Bu nedenle katılım için aday statüsünü kaybetmiştir. Çıkmaza girmiş katılım müzakereleri sonlandırılmalı ve Gümrük Birliği askıya alınmalıdır. Türk şirketleri ve bankaları Rusya'nın yaptırımlarını aşmaya devam ederse cezaları kendilerinin çekmesi gerekecek. Almanya'da Erdoğan'ı durdurmak için daha fazlasını yapabilir. Avrupa Birliği üyesi Yunanistan'a yönelik savaş tehditleri göz önüne alındığında Alman denizaltılarının Türkiye'ye teslimatı derhal durdurulmalıdır. Çünkü bu teslimatlar Doğu Akdeniz'deki güç dengesini orantısız bir şekilde Türkiye lehine değiştirecek ifadesini kullandı. CNN'in bildirdiğine göre ABD'nin Utah eyaletinde F-35C savaş uçağı eğitim uçuşu sırasında düştü. Pilot savaş uçağı yere düşmeden ve patlamadan birkaç dakika önce fırlatma koltuğunu kullanarak savaş uçağını terk etmeyi başardı. Ön bilgilere göre arıza uçağın inişi sırasında motorun arızalanmasıydı. Hava Kuvvetleri sosyal medyada yaptığı açıklamada F-35 Lightning 2'nin yerel saatle 18:15 civarında üssün pistinin kuzey tarafında düştüğünü söyledi. Yapılan açıklamada pilotun sağlıklı ve gözlem için yerel tıp merkezine götürüldüğü belirtildi. Pilotun durumu hakkında başka ayrıntı verilmedi. CNN'e açıklamalarda bulunan görgü tanığı Scott Phillips, uçak kazasını gördüğünü söyledi.
Evimdeydim. Çimleri biçiyor ve neredeyse her gece yaptığım gibi F-35'in inişini izliyordum. Bugün olduğu gibi genellikle güneye inerler. Hava üssüne yaklaşırken biri güç kaybetti ve ağaçların üstüne düştü ve sonra yangın çıktığını gördüm dedi. Şu anda olayla ilgili bir soruşturma yürütülüyor ancak daha önce bildirildiği gibi 5. nesil Amerikan F-35 uçağındaki sayısız kusur nedeniyle Lockheed Martin'in suçlanacağı açık gibi görünüyor. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.